Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımız Dünya Kupası nedeniyle cumartesi günü erken saatlerde karşınızda oluyor. Ama Dünya Kupası bittikten sonra yine perşembe günleri ve cumartesi günleri sizlerle birlikte olacağız. Şimdi dilerseniz hemen İzmir'e gidelim. İzmir'de özel sporcular cimnastik şampiyonası vardı. Arkadaşımız Nedim İmamoğlu bu şampiyonayı sizler için izledi.
Özel sporcular Türkiye Cimnastik Şampiyonası İzmir'de yapıldı. Açılışı Başbakan Binali Yıldırım tarafından yapılan şampiyonaya yurdun dört bir yanından 81 kulüp ve 121 sporcu katıldı.
Biz bu özel sporcularımıza yönelik yaptığımız işleri asla bir lütuf, bir yardım olarak görmedik. Böyle görülmesinin de karşısına çıktık. Yapılan her şeyi bir hak, bir görev olarak gördük. Bu bir lütuf değil, bu sizin en temel hakkınızdır.
Organizasyon hakkında bilgi almak için Yasemin Hanım'ın yanındayız. <laughs> Önce izleyicilerimize sizi tanıtalım. Sonra evinden, ilinden çıkan sporcularımız, kafilelerimiz burada ne gibi işlemlere maruz kalıyorlar, tabi oluyorlar. Onları sizden dinleyelim, olur mu?
Tabii. Öncelikle hoş geldiniz. Tabii ki sporcularımıza ve dernek yöneticilerimize hoş geldiniz diyorum İzmir ilimize. Ben Antalya'dan katılıyorum. Organizasyon kuruluyum. Yasemin Öğüt ve bu ailede olmaktan özellikle çok mutluyum. Çok yani anlatılmayacak derin duygular içindeyim. İllerimizden bütün bir yıl boyunca çalışıp emek sarf ederek gelen sporcularımız burada emeklerinin karşılığını almak için yarışacaklar.
Yola çıktıkları andan itibaren Özel Sporcular Federasyonu'nun güvencesi ve mutluluğu garantisi altındalar. Kendileri buraya geldikten sonra evraklarını alıyoruz, otele girişlerini sağlıyoruz. Yarışma zamanına kadar istirahat etmeleriyle ilgileniyoruz. Daha sonra yarışma günü geldiğinde en güzel kıyafetleriyle, formalarıyla, bize en güzel danslarını ederek sporlarını sergiliyorlar. İnşallah sonucunda çok güzel madalyalarını alacaklar.
Evet, Yasemin Hanım ön büro girişi yaptı. Burada emin ellere teslim olduğunu söyledi sporcularımızın, kafilelerimizin, ama sizinle de öncesi tanıyalım, sonra sayısal verileri konuşalım. Kaç tane kulüp gelecek öngörülüyor, kaç tane sporcunun gelmesi öngörülüyor, onları konuşalım isterseniz. Öncesi tanıyalım.
Ben ismim Vural Yıldız. Aydın'da öğretmenim ben. Aydın'da çalışıyorum. Zaten pek çoğumuz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda öğretmen olarak, müdür olarak, müdür yardımcısı olarak görev yapıyoruz. Buraya geldiğimizde tabii sivil hayatımızdaki görevlerimizi unutup artık TÖSFED ailesinin bir parçası olarak herkes kendi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeye çalışıyor. Bu faaliyet Jimnastik Türkiye Şampiyonası. 82 kulübümüz katılacak Türkiye genelinden. Antrenör ve sporcularla birlikte 195 kişilik bir misafirlerimizi ağırlayacağız. İnşallah bugün oda girişlerimiz, otel yerleşmelerimiz var. Yarın müsabakalarımızı başlayacağız. Çarşamba, perşembe yarışmalarımızı yapıp çocuklarımızı mutlu bir şekilde illerine geri göndereceğiz. Burada vurgulamaya çalıştığım bir şey var benim. Tamamen gönüllülüğe dayalı bir çalışma sistemi. İşte herkes dediğim gibi kendi okulunda öğretmen, müdür, müdür yardımcısı ama buraya gelip organizasyon ya da teknik kurul tişörtlerimizi giydiğimizde artık bu ailenin, bu ekibin bir parçası olarak herkes gönüllü bir şekilde ve severek bu işi yapıyoruz.
Paçalarını çemreyip.
Aynen.
<laughs>
Hepimizin duygusu ortak. Yani şu çocuklarımızı bu faaliyetin içerisinde değişik illerde, değişik otellerde konaklatıp en iyi şartlarda, en iyi imkanlarda onlara bu imkanı sağlamak. Yani sağ olsun en tepede Birol Başkanımızdan bizlere kadar bütün herkesin amacı ortak. Bu engelli yavrularımıza kendi aileleriyle gezme, dolaşma ya da işte bu tür yerlere gelme imkanları olmayan çocuklarımıza hem bu imkanı sağlamak, gezdirmek, eğlendirmek, aynı zamanda da sporcu ruhuyla bir yarışma içerisinde tutmak. Amacımız bu.
Seni tanıyabilir miyiz? İsmin?
Zeynep.
Zeynep. Çok güzel bir ismin var. Soy ismin?
Zeynep şöyle Çelebi. Zeynep şöyle Çelebi.
Çok güzel. Buraya ne için geldin Zeynep?
Şeker.
Efendim?
Şeker.
Çok güzel. Kimlerle geldin buraya? Bize bir anlat bakalım. Öğretmenini bize bir tanıtır mısın? Hadi bakalım. Merhabalar.
Merhaba, ben Gönül Öğretmen.
Evet.
Rehabilitasyon merkezinde çalışıyorum. Çocuklarla jimnastik için geldik buraya, İzmir'e. Malatya'dan buraya geldik.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet. Kaç sporcuyla geldiniz öğretmenim?
18 sporcuyla geldik. 10 tane antrenör olarak geldik. Otobüste geldik Malatya'dan buraya.
Zeynep sizi çok seviyor.
Evet. Zaten temeli sevgiden geçiyor.
Evet.
Annem söyledi.
Yani insan olarak evet.
Konuş.
Hani öğrenci bizim yakınlığımız ama bakış açımız herkesin sevgi yolundan geçmesi gerekiyor. Kim olursa olsun sevgi olunca çocuklarımız daha mutlu oluyorlar.
Gel gel gel. Çay içerim gel gel gel. Vo vo vo. Çay vo vo vo.
İsmini söyler misin bize?
Eray.
Eray, çok güzel bir ismin varmış senin. Eray, buraya ne için geldin?
Yarışmak için geldim. Yine.
Çok çalıştın mı yarışmalara?
Çalıştım.
Hangi öğretmen çalıştırdı seni?
Furkan Hoca.
Hani Furkan Hoca burada mı?
Yok, yok ki.
Peki iddialı mısın? Birinci olmayı planlıyor musun?
Planlıyorum.
Mini mini bir konmuştu, pencerede konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye. Pırı pırı da can kaldı. Ellerinde babuş kaldı.
Hadi bakalım seni tanıyalım. İsmini, soy ismini söyle bize.
Çilem Hasret Ercan.
Muhteşem. Çilem.
Çilem Hasret Ercan.
Peki Çilem, sen şarkı biliyor musun?
Evet hocam.
Bilmiyor musun?
Biliyorum.
Söyle bakalım.
Haberi var mı ya ya, haberi var mı? Saçına bir tel aldım. Haberi var mı ya ya, haberi var mı ya ya, haberi var mı?
Kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Afyonkarahisar Özel Sporcular Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Hanife Yılmaz.
Önce hoş geldiniz diyelim. Giriş işlemlerinizi yaptınız mı?
Yapıyoruz şimdi hayırlısıyla inşallah.
Kaç sporcuyla geldiniz?
İki kulüp olarak 3 sporcuyla geldim. Nasip olursa Afyonkarahisar Özel Sporcular ve Afyonkarahisar Mor Beyaz Gençlik ve Spor Kulübü.
Böyle bir organizasyona ilk kez mi geliyorsunuz?
Yok hayır, 6 yıldır katılıyorum hayırlısıyla inşallah, evet. Çok teşekkür ederiz Federasyon Başkanımız Birol Aydın'a, organizasyon kuruluna, teknik kurulları yeterli yani. Ben 2012 yılından, 2010 yılından beri bütün müsabakalara katılıyorum hemen hemen. Allah'a çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar. Sporun aşmayacağı hiçbir kapı yok. O sebepten çocuklarımızı dışarı çıkartalım. Bizim çocuklarımızın ilaçları eczanelerden değil, spor salonlarından.
Polis olmak istiyorum.
Komiser olmak istiyorum.
Polis olmak istiyorum.
Tamam Eren. Evet, Eren annesi de burada. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Şükriye Vural. Manisa'dan geliyoruz. Özel Sporcular Spor Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu 3. Kere yarışma katılmaktayız bu sene. Yarışmamız güzel oluyor. Yani ödüller kazanıyoruz, madalyalar alıyoruz. Fakat biz anneler olarak işte ücretlerimizin de annelerin de karşılanmasını istiyoruz. Gerekli masraflarının yapılmasını. Birol Aydın'a da çok teşekkür ederiz, Federasyon Başkanımız. Böyle bir etkinliklerin olması çocuklarımız için çok güzel oluyor. Güzel, heyecanlı geçiyor yarışmalarımız.
İlk baş buraya gelmem yarışmalarımı, yani beni bu yarışmalara çalıştıran hocama teşekkür ediyorum. Daha önceden zaten bunları çalışmıştım. İnşallah gene Türkiye birincisi olacağım. Onu diliyorum.
Evet. Başarılar diliyorum. Hocam size övgüler geldi. Sizi tanıyalım.
Ben Ömer Topçu, Konya Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'nde özel sporcu antrenörüyüm. İkizlerimizin bu sene 3. yarışmaları. 3 sene üst üste buradalar. İlk 2 senede Türkiye şampiyonluğunu 1 ve 2 olarak hiçbir rakiplerine bırakmadılar. İnşallah bu sene de üçüncüsünü tekrarlayacaklar.
Evet delikanlı, seni tanıyalım.
Yiğit, adım Yiğit, soyadım Demir. Ben buraya Türkiye birincisi olmak için geldim. Yani nasıl diyeyim, bayrağımızı dalgalandırmak için. Önceden iki kez ikinci olmuşum iki yarışmada da. Şimdi yine birinci olmayı düşünüyorum bu sırada, Allah izin verirse. Ömer hocam da sağ olsun antrenmanlarımızı yaptık, eksikliğini, şeylerimizi falan yaptık. Bu sene de Ömer hocam sayesinde kazanmayı düşünüyorum.
Bornova'da bu etkinliği inşallah bu sene tekrar düzenliyoruz. Geçtiğimiz yılda aynı salonda burada özel sporcularımız için bu yarışmayı, bu Türkiye çapında her taraftan gelen sporcularımızı ağırlama imkanı bulduk. İnşallah bu sene de çok güzel bir yarışma düzenleniyor. Onları Türkiye'nin her tarafından gelen bu özel sporcularımızı ağırlamaktan, aileleriyle, antrenörleriyle birlikte ağırlamaktan dolayı son derece mutluyuz. Öncelikle onu ifade etmek isterim. Efendim, Bornova sporla iç içe olan bir ilçe. Gerçekten kapalı spor salonlarıyla, açık hava spor alanlarıyla sporla iç içe olan bir ilçe. Birçok spor etkinliğinin Türkiye'mizde ilk defa yapıldığı bir ilçe. Birçok vatandaşımız bunu bilmeyebilir ama işte tenis olsun, özellikle futbol olsun, Türkiye'de ilk oynanan ilçe olma vasfına haiz. Tabii böyle bir sporla iç içe olması, çok büyük sayıda öğrenci barındırması, yani 80 bin civarında üniversite öğrencimiz Bornova'da okumakta. İki üniversitemiz var. Hakeza bunun yanında tabii ki orta öğretim, ilkokul, anaokuluna kadar biz sporu indirmek istiyoruz. Bu özel dediğimiz insanlarımıza, yavrularımıza bilhassa pozitif ayrımcılık anlamda bir kat daha fazla ehemmiyet veriyoruz. Bu salonumuzu onlara uygun halde dizayn ettik ve burada günün hemen her saatinde gelip antrenman yapıyorlar, kendilerini geliştiriyorlar ve okullarımızdan da birçok yavrumuz ülke çapında, dünya çapında dereceler çıkartıyor. Bu da bizi son derece tabii ki mutlu ediyor. Dolayısıyla Bornova'nın sporla anılması, hele özellikle böyle özel sporcularımızla anılması bizleri de ayrıca mutlu ediyor. Ailelerimize tabii ki beraberinde geliyorlar. Onları ağırlamaktan da, sizleri ağırlamaktan da son derece mutluyuz tabii ki.
Muhteşem iki tane evlat. Akabinde gelen iki tane madalya. Bu madalyalar kolay gelmedi. Önce bu madalyaların hikayelerini dinleyelim. Sonra da evlerinde kapalı kapılar ardında duran evlatlarımıza, yavrularımıza ve ailelere bir mesaj verelim Sayın Savcım.
Nedim Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum. TRT'mize ve sizlere bu çocuklara kalbinizi, ekranlarınızı açtığınız için. Bunların hepsi gerçek birer melek. Sözlerime başlamadan önce Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza biz engellilere verdikleri destek ve ilgi için çok teşekkür ediyorum. Gerçek kahramanlar, bu işin gerçek kahramanları aileler. Çünkü bunlar birer melek. Rabbimin bize armağan ettiği melekler. Bu çocukları lütfen dışlamayalım. Bunlar farklılar. Engellerin hepsi birer değer ve onlar bir sıfır değiller, bir hiç değiller. Onlara emek verirsen, sevgiyle yaklaşırsan toplumla bütünleşirler ve çok büyük başarıları elde ederler. Yavrularımız da ömür boyu sürecek otizmli iki tane yavrum bir mücadele içerisindeyiz. Burada öğretmenlerimizin, hocalarımızın, bu çocukların gördüğünüz yaptıkları hareketleri normal evlatlarımızdan inan hiçbir farkları yok. Ama yavrularımız çok çalıştılar. Günde 8 saate varan antrenmanlar yaptılar. Bu çocukları bundan 4 yaşındayken bir jimnastik salonuna götürmüştük. Orada otizm krizi tuttu. Ve oradaki jimnastik antrenörüyle kulüp başkanı bunları alıp götürün, bunlardan hiçbir şey olmaz dedi. Ve o çocukların bugün burada yaptıkları serileri gördünüz. Sayın Başbakanımız sağ olsun, var olsun, onların önünde gösteri yaptı bu evlatlar. Ama bu çok çalışmayla, çabayla, fedakarlıkla oldu. Tabii bu fedakarlığın başında anneler, babalar geliyor. Biz ömürlerimizi yavrularımıza adadık. Dediğim gibi onlar bize Rabbimin birer armağanı.
Yeter ki engeller kafada başlar, kafada biter. İnanın bu yavrularımız gerekli özen gösterilir, sevgiyle yaklaşılırsa her türlü zorluğu aşarlar, her türlü sporu da yaparlar. O nedenle ben gerçek kahraman olan engelli anne babalarına diyorum. Tabii bizim her gün düşüncemiz yavrularımız bizden sonra ne olacak? Önce Allah'ımıza sonra devletimize emanet olacaklar. Üzülmesinler ama ne kadar üstün bir emek gösterdiklerini, yüreklerinin nasıl yandıklarını da çok iyi biliyorum. Yeter ki bu çocuklara çaba göstererek herkese kabul ettireceğiz. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Bugün burada çok güzel bir yarışma oldu. Yavrularımla da gurur duyuyorum. Onlar benim baş taçlarım, meleklerim. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Şimdi önce sizi tanıyalım ve bu muhteşem gösterinin bir hikayesini dinleyelim sizden.
Benim adım Rengül Çalar. Özel Sporcular Spor Federasyonu Cimnastik Teknik Kurulum. Bu çocuklarla tanışmam yaklaşık belki de 15 yıldır. Hepsi küçücüklerdi. İlkokulla bile başlamamışlardı bu hikayeye başladığımızda açıkçası. Aslında çok zor şartlarda çalıştık. Hani bu seviyeye gelesiye kadar. Malum Isparta'dalı çocuklarımız bu başarıya ulaştı ama tabii ki böyle büyük yerlerdeki gibi imkanlar maalesef yok. Kesinlikle hani velilerimizin desteği, çocuklarımızın çok çalışması ve inanç, güven başarıyı getirdi diyelim. Hani burada tüm velilerime, çocuklarıma, kulüp başkanımıza, herkese teşekkür ederim.
Sayın seyircilerim, sayın müdürlerim, öğretmenimizi çok seviyoruz. Ondan sonra beni kafeye götürecek. Aşama. Dursun. Senin için bak kazandım. Dursun. Senin için kazandım. Senin için madalyamı aldım. Dursun. Dursuncuğum. Teşekkür ederim.
Ümmü Hoca, Şema Hoca çok çok teşekkür ederiz.
Bir şampiyonun annesinin yanındayız. Önce sizi tanıyalım, sonra şampiyonu tanıtın bize.
İsmim Suzan Gülen. Burak Kerem Gülen. Kerem bu seneki yarışmalarda özel çocukların yaptığı jimnastik yarışmasında ikinci oldu. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bu çocuklarımızın böyle güzel yerlerde olması, bu imkanları bize sağlanması, federasyonumuza özellikle çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel konakladılar, çok güzel ağırladılar ve bizim engelli aileleri için bir umut, bir başarı çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz. Ve buradan da Kerem'in babasına selam yolluyorum. Kerem bu madalyayı babası için aldı.
Bu yarışma gerçekten büyük bir mutluluk içinde geçiyor. Özel sporcuların kaynaşması içinde geçiyor. Ama bugün özel sporcular dün itibarıyla tarihe altın sayfalarla geçti. Bunu sorarsalar buradan sevgili seyircilerime bir federasyon başkanının en mutlu olduğu anlardan bir tanesi. Çünkü devletin ikinci ismi Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın İzmir'de yapılan Jimnastik Türkiye Şampiyonası'nın açılışına katılarak bu çocuklarla birlikte olması, özel sporculara seslenmesi ben ve arkadaşlarımın hayalleriydi. Biz yıllar önce hep şu iddiayla yola çıkmıştık. Bir gün özel sporcular herkes tanımalı. Bunu mahallede de insanlar tanımalı, ilçede de tanımalı, ilde de tanımalı, Türkiye tanımalı, dünya tanımalı demiştim. Ve bugün adım adım şükür ona doğru geliyoruz. İşte bir başbakanın gelip özel sporcuların bir jimnastik şampiyonasına gösterisini izlemesi, onlara madalya asması, onların terini silmesi gerçekten belki bu ülkede yıllar önce hayal bile edemezdik. Ben buradan kanalınız vasıtasıyla Sayın Başbakanım Binali Yıldırım'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten son yıllarda ülkemizde engelliler artık altın çağını yaşıyor. Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu hiçbir sıkıntı yaşamadan emin adımlarla biz geldiğimizde 90 kulüpten şu anda 530 kulüplere, 7000 sporcu şu anda 25 binlere çıkmış. 81 ilde il temsilcilikleri kurulmuş. Biz emin adımlarla ve eksiği olmadan gidiyoruz.
Teşekkürler Engelsiz Spor.